Evet, merhaba arkadaşlar. 7. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kod bloklarından bahsedeceğiz. Bugüne kadarki anlattıklarımızla arkadaşlar birçok şeyi kendiniz hayal edip yapabilirsiniz. Oyuncak bir ev yapabilirsiniz. Güzel bir oyuncak yapabilirsiniz. İşinizi kolaylaştıracak değişik aletler yapabilirsiniz. Kırılmış bir eşyanın kırık olan parçasını tasarlayıp yerine yerleştirebilirsiniz. Birçok farklı çözüm önerileri getirebilirsiniz Tinkercad'in bu anlattığımız bölümleriyle. Kod bloklarında ise simülasyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Circuits bölümü, circuits devreler demek. Elektronik devreler oluşturabilirsiniz burada. Arduino öğreniyorsanız Arduino noktasında oldukça faydalı olacaktır sizin için. Şimdi ben kod bloklarına giriş yapıyorum. Yeni kod bloğu oluştur diyorum. Kendim oluşturmak için sıfırdan bir tane yeni tasarım açıyorum. Evet, şimdi öncelikle arkadaşlar burada şekillerimiz var. Şu menüye dikkat çekmek istiyorum. Şekiller, değiştir. Fark ederseniz neye benziyor arkadaşlar? Scratch ekranına benziyor. Scratch görenleriniz varsa okulda Scratch kodlarına benziyor şu anda. Evet, şimdi öncelikle ne yapalım? Bir şeklimizin olması lazım ama bir başlangıç lazım değil mi? Şu Scratch'teki işte başlangıç. Bakın bunların hepsinin tırtıkları var. Tırtıklarının olması ne demek? Yapboz parçası. Yani bunlar başlangıç olamaz. Benden önce bir şey daha var diyor buradaki tırtık. Şimdi yeni nesne oluşturumu alıyorum. Bakın onun öncesinde hiçbir şey yok. Gördünüz mü? Ve burada seçenekler bölümümüz var. Ne diyor? Değişkeni adlandırabilirsin istersen diyor. Bu şekilde kalsın. Şimdi devam ediyorum. Matematik bölümüme geliyorum. Matematik bölümümde ne yapıyorum? Bir değişken oluştur diyorum. Değişkenimi oluşturuyorum. Devam ediyorum. Tekrarla butonuma giriyorum. Değişkenlerimden şöyle 3 diyelim. Tekrarla. Tekrarla neyin içerisinde? Denetle bölümümde tekrarla ne demek? Tekrarla, sürekli yap. Bir döngü oluştur benim için diyorum. Şu kadar süreyle tekrarla diyeceğim. 2 yazarsam 2 defa tekrarlayacak benim için. 3 yazarsam 3 defa tekrarlayacak yapmış olduğum işlemi. Şimdi bu döngünün içerisinde ne yapmasını isteyeceğim?
Bir nesne kutusu oluşturmasını isteyeceğim. Öncesinde şunu da yapmak istiyorum. Bu ondan önce olsun. Rengi ne olsun nesnemin? Şekiller bölümünden şeklimi de aldım. Şu an sarı olsun. Nesnenin kopyasını ekle. Onun kopyası da mavi olsun. Bakın bu da ne? Kes. Kesme tuşu. Evet. Şimdi döndüre gelelim. Ufak bir küçük simülasyon yapacağız. Döndür nerede olabilir arkadaşlar? Bir düşünelim. Her şeyi bilmek durumunda değiliz. Tahmin ediyoruz buradan. Acaba döndür nerede olabilir sizce? Değiştir bölümünde olabilir mi? Bir şeyi değiştiriyoruz çünkü. Döndür. Yine döngümün içine alıyorum bakın. Bunu benim için tekrarla diyeceğim. X ekseni etrafında mı döndürsün? Y ekseni etrafında mı? Yoksa Z ekseni neydi Z ekseni? İlk dersimizde bahsetmiştik. Yükseklik. İsterseniz yukarı aşağı yapabiliriz. İsterseniz sağa sola, isterseniz X ekseninde diyelim biz. 90 derece demeyelim. Ne kadar diyelim. Buradan da ayarlayabiliyorum. Buradan da yazabiliyorum bakın. Şöyle bir dönsün bakalım. Devam ediyoruz. Bir görelim bakalım ne yapmışız şu an. Evet. Yeni bir kopyasını oluşturalım. Nesnenin kopyasını ekle diyelim. Onu da etrafında döndür diyelim mi? Bir bakalım bakalım. Buradan da hızını ayarlıyoruz arkadaşlar bakın. Yavaş ya da orta. Çalıştır butonumuz. Bakın. Şu an nesnemiz dönüyor. Rengini bir değiştirelim kopyamızın. Bakalım nasıl bir farklılık olacak.
Etrafında döndürden bir tane daha ekleyelim isterseniz. O da sağa sola gitsin. Şu an yukarı aşağı gidiyor. Etrafında döndür neredeydi? Bakın mavi. Bordo renkte. Özür diliyorum. Mor renkli bölüme gideceğim demek ki. Mor ne? Değiştir. Bakıyorum. Döndür. Döndür. Buraya getirdiğimde ne oldu? Etrafında döndür oldu. Bu da y ekseninde dönsün arkadaşlar. Bakalım çalıştıralım. Değişik bir animasyon aldı şu an. Çıkartabilirim. Bakın. Yer değiştirebilirim. Birçok şeyi keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Deneme ve yanılma yoluyla. Animasyonumuzu yaptıktan sonra dışarıya aktar bölümünden STL olarak aktarabiliriz. SVG uzantılı obje ve GLTF uzantılı GLTF dosyası, GLB uzantılı. Bu şekilde dışa aktarabiliriz dosyamızı. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.